Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar basamak değeri ve bölük adlarını öğreneceğiz arkadaşlar. Haydi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar basamak değeri hemen şöyle göstereyim. Mesela bir sayı vereceğim. Şöyle hemen bir örnek vereceğim. Atıyorum 10 yok. 1436. 1436'nın basamak değeri, yani o sayının kendisi değil. Mesela 1436 dedim ya. Şöyle yani hemen şöyle göstereyim. Basamak değeri bu sayının gördüğünüz gibi burada 7459 gösteriyor ama basamak değeri şöyle. Burası 9. Evet, çünkü birler basamağı. Burası onlar basamağında olduğu için 50 basamak değeri. Burası yüzler basamağında olduğu için 400 basamak değeri. Buranın binler basamağında olduğu için basamak değeri 7000. Hemen şöyle yazarak göstereyim arkadaşlar. Bunun şurada birler basamağının basamak değeri 9. Hemen. Burada onlar basamağının basamak değeri 50. Çünkü onlar basamağının değeri mesela burada arkadaşlar 8 olsaydı burası 80 olurdu. Onlar basamağı ya. Burası arkadaşlar yüzler basamağı olduğu için burası 400 basamak değeri. Burası binler basamağı olduğu için basamak değeri 7000. Şimdi arkadaşlar sonra bölük adına geçeceğim. Şimdi arkadaşlar böyle basamak değeri böyle ya. Şimdi çünkü onlar basamağındakiler burada 7 olsaydı 70 olurdu basamak değeri onlar basamağını. Burada 8 olsaydı 800 olurdu. Çünkü yüzler basamağında. Burada 9 olsaydı 9000 olurdu. Çünkü binler basamağında arkadaşlar. Ben şöyle hemen şöyle de yazdım şimdi. 6 basamaklarla 5 basamaklıların şeylerini göstereceğim hemen. Basamak adlarını. Şimdi buranın 6 arkadaşlar. Basamak değeri 6. Buranın 30. Çünkü onlar basamağında. Burası 500. Burası arkadaşlar 8000 pardon. Burası 90.000. Burası da arkadaşlar böyle birler basamağının basamak değeri 6 olduğu için 6. Onlar basamağının basamak değeri 3 olduğu için 30. Yüzler basamağının basamak değeri 5 olduğu için 500. Binler basamağının basamak değeri 8 olduğu için 800. 10 binler basamağının basamak değeri 9 olduğu için 900 arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size bunun başka nasıl olduğunu da göstereyim. Şöyle de yapabilirsiniz. Hemen şöyle. Burası Böyle de yapabilirsiniz. Mesela çarparak 1 kere 1 eşittir 1. Birler basamağı ya, buraya 1 yazacağız. Burada ne varsa onu da yazabilir, yapabilirsiniz. Şimdi onun şeyini vereceğim size. Onunla da yapabilirsiniz. Burası onlar basamağı altında 10 kere 5 eşittir 50. Böyle de yapabilirsiniz. Burası 100 ile 7 eşittir 700. Sonra arkadaşlar burası binler olduğu için 1000 ile 3'ü çarpacağız. 3000. Burası arkadaşlar 10.000 olduğu için 10.000 ile kaç 6'yı çarpacağız. Şöyle. Arkadaşlar burada diğer sayfaya geçti. O sayfaya yani çok özür dilerim ama geçti. Buraya 60.000. Burası da arkadaşlar hemen 100.000 ile çarpı 2 eşittir. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz dediğim gibi. Burası birler basamağı olduğu için bir, burada ne yazıyorsa onunla çarpabilirsiniz 1'i. 1 kere 1 1. Burası 1. Burası şöyle onlar basamağı için 10 yazacağım. Çarpı 5 50. Benim dediğim gibi de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Böyle de. Ama zihinden de çarpıp yazabilirsiniz. Sonra 7 ile 100 ile çarpı 7 700. Burası yüzler basamağı için 100 ile çarpacağım. Burası binler basamağı olduğu için 1000 ile buradaki sayıyı çarpacağım. 3 ile eşittir 3000. 10 binler. Burası arkadaşlar 10 binler olduğu için 10.000 çarpı 6 60.000. Burası 100 binler olduğu için 100.000 çarpı 2 eşittir 200.000 arkadaşlar. Ben bunu bu sayfa gelmesinde 6 alalım. Şimdi arkadaşlar basamak değeri böyleydi. Şimdi bölük adına geçeceğiz. Yani bölükler. Şimdi arkadaşlar bölük şöyle. Şimdi bir yer birler bölüğü, bir yer binler bölüğü arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle 4 basamaklı sayılarda hemen şöyle bir ayrı. Şurası arkadaşlar birler bölüğü. Şurası arkadaşlar binler bölüğü.
Arkadaşlar bölüklerde zaten şöyle hemen arkadaşlar, burası birler bölüğü, burası binler bölüğü. Zaten arkadaşlar bölüklerde benim şu ana kadar gördüğüm bölüklerde ya yüzler ya birler ya da onlar basamaklarındaki bölükler birler bölüğüydü. Diğerleri binler bölüğü olarak gördüm ben. Ama sizin nasıl olur bilmiyorum ama benimki benim gördüklerim bölükler böyleydi. Şimdi 5 basamaklı bölüklerini hemen göstereceğim. Şurası arkadaşlar gördüğünüz gibi şurası birler bölüğü olacak ama diyorum <laughs> yani burası birler bölüğü olacak. Zaten burada gördüğünüz gibi burası yüzler, burası onlar, burası birler. Zaten oralar neredeyse oluyor. Diğer bölümümüzde burası yine birler bölüğü olacak. Yine yüzler, onlar, birler oluyor yani şeylerde. Burada sadece onlar ve birler. Aa arkadaşlar çok pardon, çok çok pardon arkadaşlar. Birler bölüğünü de şurası da gelecek arkadaşlar. Çok özür dilerim. Birler bölüğünü şu 9 da gelecek arkadaşlar. Çok özür dilerim arkadaşlar. Birler bölüğünde 975, 8975 ya. 975 de birler. 9 da yani 900 de birler bölüğüne gelecek. Ben kafam karıştı. Çok özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten çok özür dilerim. Burası binler bölüğü. Burası 975 birler bölüğü arkadaşlar. Şimdi burada birler bölüğü burası binler bölüğü olacak bu sefer. Binler bölüğü. Arkadaşlar burası da böyle. Burası birler bölüğü arkadaşlar. Yüzler. Zaten arkadaşlar birler bölüğü neredeyse yüzler, onlar bir de birler olacak diye biliyorum ben. Galiba öyle olur yani. Burası böyle arkadaşlar. Birler bölüğü, burası binler bölüğü. Şimdi şurada arkadaşlar şurası birler bölüğü. Şurası birler bölüğü arkadaşlar. Burası binler bölüğü. Hemen yazayım. Bölü. Binler bölü. Binler bölü yazdım arkadaşlar. Şimdi hemen size göstereyim. Burası da altı basamaklarla. Burası birler bölü, burası binler bölü arkadaşlar. Burada şu hatam için yine çok pardon arkadaşlar. Şurası yani şu, bir daha yazayım. 829 bir daha yazıyorum arkadaşlar. Burası bir burası arkadaşlar.
Birler bölü olacak. Burası binler bölü olacak. Ben orada bir hata yaptım. Çok özür dilerim. Görüşürüz arkadaşlar.